Günay Bey, geçtiğimiz günlerde, beş Kasım iki bin yirmi iki. Merdivenlerden inerken önümüzü kesip para isteyen bağımlılar, başlığıyla bir okur yazısına yer vermiştiniz. Yazıda geçen, Kemal Bengü Caddesi üzerindeki kavşağın altında bulunan alt geçitler okurunuzun da bahsettiği gibi gerçekten çok kötü durumda. Buradan geçmek cesaret işi. Öncelikle, pis dışkı ve idrar kokusunu duymamak için burnunuzu kapatmanız lazım, sonra o korku tüneli gibi karanlık ve korkutucu yerden geçmek için cesaretinizi toplamanız lazım. Büyükşehir Belediyesi'ndeki ilgililerin de bu bölgeye ilgi göstermesini, bir kontrol etmelerini, temizlik, hijyen, aydınlatma ve güvenlik açısından gerekeni yapmalarını rica ediyorum. Bir okur. Bölge sakinleri durumdan tedirgin, yapılan çalışmayla dere kotu daha aşağıda olması gerekirken yükseltiliyor mu? Maksem Mahallesi Maksem Spor ve Çinkolu Kahve Sokak yanında Maksem Dere Kotu yenileme çalışması nedeniyle yükseltiliyor. Bilindiği gibi bölgede dere yatağının hemen dibinde binalar var ve bu binaların bodrum katlarında yaşayan vatandaşlar durumdan tedirgin. Çünkü, herhangi bir sel baskınında facia yaşanabilir. Bundan dolayı dere kotu mevcut dere kotundan en az üç metre aşağıda olacak şekilde planlanmalı. Çalışmayı yapan yetkililerin dikkatine sunuyorum. Saygılarımla. Bir okur.